Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, çekiliş biliyorsunuz vardı. Ama arkadaşlar e, bazı çekiliş yapmayacağım petleri göstereceğim. Yani onları artık çekiliş yapmamaya karar verdim. Artık da, artık Dalmaçyalı çekiliş için değil. Ya e, Joker Sadık Dost büyük artık çekiliş için. Bebeğini çünkü az önce minik e, hediye verdim. Ondan sonra bir de hangileri çekiliş içinde? Ha, Haneden yılanı vardı bir tane. Evet, çekiliş için. Arkelor da vardı. Arkelor, ha, o da duruyor. Böyle işte arkadaşlar. Bir de bunun çekiliş için koyacağım adını. Ay yanlış yazdım. Çekiliş. Tamam. Evet. Arkadaşlar çekiliş petlerimiz bunlar. Kaç abone olmuşuz bilmiyorum ama yani. Şimdi bakacağım. Hemen girelim YouTube'a o zaman. Evet, YouTube'a giriyoruz. otuz dört aboneyim arkadaşlar ya. elli abone olamadık. Sağlık olsun. O zaman arkadaşlar artık o ee, elli abone biraz tamam abarttım. Biraz doğru. O zaman arkadaşlar kırk abonede yapacağım çekilişi. Yani bu kadar da fazla yani arkadaşlar, bence yapın yani. Neyse, sizleri çok seviyorum. Bir de arkadaşlar ben e, ayrı bir video çekerim. O zaman hoşçakalın.